Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün iki gündür kestiğimiz yağmacı sandıklarını açacağız. Sizin sayenizde kestim bu kadar sandığı. Uzun bir yayın yaptık ve yayında sizin desteğiniz sayesinde bu kadar çok sandık elde etmiş oldum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum desteğiniz için. Sandıktan neler geleceğine hep beraber bakacağız. Ama videoya geçmeden önce bana destek olmak için like atıp abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Haydi o zaman başlayalım. Önce bir tanesini bir açayım diyorum. Bakalım ne gelecek. Sonra beş yüz kırkını da toplu açarız. Evet, beş yüz bin mısır, bir tane yeşil abonoz ağacı, bir tane de bireysel kredi geldi. Bir sandıktan üç tane o zaman materyal geliyor. beş yüz kırkını birden açmayı tıklayacağım. Ondan sonra da yağmacıya değip değmeyeceğine bakacağız. Ama sandıklara geçmeden önce kalan A P'mi göstermek istiyorum. otuz beş bin buradan kaldı. otuz bin de buradan. E, altmış beş bin A P, otuz bin de buradan, doksan beş bin A P ve on beş bin de buradan dersek yüz on bin gibi bir A P'miz kaldı. iki yüz binin üstünde bir A P'ye bu kadar sandık yapabildik. Yani ortalama iki yüz iki yüz elli bin A P'ye beş yüz beş yüz elli sandık rahatlıkla yapabilirsiniz. T beş değilseniz yağmacı her türlü bizim için daha karlı arkadaşlar. T beşseniz bile eğer onur puanında efsanevi tema vesaire almaya uğraşmıyorsanız, balıkçıl kuşu olsun veya fetih sezonunda fetih sikkesi almaya uğraşmıyorsanız, şöyle fetih sikkesi için onur puanında ilk yirmiye girenler bir tane fetih sikkesi alıyorlar. Buna uğraşmayacaksanız yağmacı kesin her zaman cebinize pasaport olarak vesaire her türlü yağmacı daha karlı oluyor. Bunu şöyle de göstereceğim. Biliyorsunuz dün dört yüz bin kredim vardı. Yağmacılardan gelen direnç oklarını satarak fazla fazla kredi geldi ve bir milyon yüz bin krediye ulaştık neredeyse. Ve arkadaşlar elmas değerini de göstermek istiyorum hemen. Bir yaklaşık on iki bine yakın elmas geldi. on bir bin küsürdü bu. E, bugün ben barbarda kestiğim için biraz gelmiştir. on bir bin elmas kesinlikle siz on bin üstü elmas atıyor. iki yüz bin A P harcarsanız on bin onluk elmaslardan, yağmacıdan on bin elmas kazanıyorsunuz. Hatta şuradaki tüm elması açalım üstümüzdeki ki kutulardan gelen elması da iyice bir gözlemleyelim. Elmas hesabımızı böylece daha doğru bir şekilde yapmış oluruz. Evet. Şimdi altmış beş bin yedi yüz elmasımız var. Bunu aklımızda unutmayalım. Ve beş yüz kırk tane sandığı bir anda açacağım. Hadi bismillah diyorum. Açıyorum. Ve açtık. on altı tane kristal anahtarı geldi. beş binlik krediden beş yüz iki tane geldi. Bu iki buçuk milyon kristal demektir. iki nokta beş M kristal.
Ya iki buçuk milyon kristal demek dört tane kesin pasaport demek. Bir pasaport da şeyden çıkarttık. beş pasaport. Ya iki yüz küsür bin A P harcayarak beş tane pasaport alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. beş yüzlük elmastan yirmi bir tane geldi. Bu tek başına zaten on bin beş yüz elmas yaptı burada. on bin elmas buradan geldi. dört bin iki yüz elmas da buradan geldi. Yani on dört bin elmas. bin dört yüz de buradan. on beş bin, on altı bin elmas geldi ve buradan da daha var. bin küsür daha. on yedi bin elmas. on yedi bin elmas geldi bize. Rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu elmasları toplarız. on bin, on iki bin de yağmacıdan gelmişti. yirmi dokuz bin elmas gelmiş totalde yağmacıdan. yirmi dokuz bin elmas da bence her şeye değer. üç saatlik hızdan yüz otuz iki tane sarı yıldız geldi. Sarı yıldızın çok bir önemi yok. Binlik kredi geldi yirmi iki tane. Binlik kredi de gerçekten atmasa da olur. Bu çöp. sekiz saatlik hızdan elli üç tane geldi. yirmi dört saatlik hızdan yirmi iki tane. üç günlük hızdan sekiz tane geldi. Hız olarak bayağı sağlam geldi. Ben daha çok materyali önemsiyorum. iki tane mor geldi. Bu sekiz tane mavi yapar. otuz tane mavi daha. otuz sekiz tane mavi. Kemiği sayalım mı? Kemiği saymayalım. otuz sekiz mavi. otuz daha. altmış sekiz tane mavi eder. Şu da yirmi tane mavi eder. seksen sekiz mavi ve seksen sekiz tane mavi. otuz yediyi de maviye çevirelim. otuz altı taneyi, dokuz tane mavi. seksen sekiz, doksan yedi tane mavi etsin. Şuradan da otuz altı dersek dokuz. yüz altı tane mavi ve kırk da on tane daha mavi dersek yüz on altı tane mavi. Şimdi tek tek toplayalım arkadaşlar. Önemli olan daha çok ekip, e, ekipman malzemesi. yirmi dört mavi, on yedi yeşil, kırk bir yeşil, dört mor, otuz beş yeşil, otuz yedi yeşil, on dokuz mavi, beş mor, otuz mavi, dört mor, iki mor ve otuz mavi. on üç tane morumuz var. yüz üç tane mavimiz var. yüz otuz tane de yeşilimiz var. yüz otuz yeşil, yüz üç mavi ve on üç mor ekipman geldi bize. Buradan da hepsini yeşilden mavi ve mora geçersek yüz otuz yeşili yüz yirmi diyelim. otuz tane mavi eder. yüz otuz üç maviyi de yine bunu da yüz yirmi diyelim. Kemikleri boşa çıkaralım. otuz tane daha mor eder. otuz mor, on üç mor daha.
kırk üç mor. Yani bunu da dörde böldüğümüz zaman on tane sarı materyal atmış bize. on tane sarı materyal bize bayağı bir kar getirmiş yağmacılar. üç günlük hızdan sekiz tane attı. yirmi dört gün hız burada var. yirmi dört saatten yirmi iki tane attı. Orada da yirmi iki gün var. Topladığımız zaman zaten kırk altı gün hız yapıyor. sekiz saatten elli üç tane arttı. Bunu üçe böldüğümüz zaman on yedi günde burada diyelim. on yedi gün hız da burada var. altmış üç gün hız yapar. yüz otuz iki tane üç saatlik hızımız var. yüz otuz iki tane. on altı günde burada var. yetmiş dokuz gün totalde bize hız atmış arkadaşlar. yetmiş dokuz seksen gün hatta. yetmiş dokuz buçuk gün. seksen gün hız atmış yağmacıdan ve on tane sarı materyal atmış. Ben beğendim. beş tane de pasaport çıkartabiliyoruz ve hemen elmasa gelelim. altmış beş bin yedi yüz yetmiş beş değil. Biz bunu altmış altı bin diyelim. Hemen elmas açalım. on yedi bin elmas gelmiş. yetmiş dokuz gün hız gelmiş. on tane de sarı materyal gelmiş. Ben yağmacıyı beğendim. Şuradan size total olarak vurarsam bakın mor materyalden vuralım. kırk küsür tane mor materyal diyoruz değil mi? Tanesi altı yüz. kırk tane mor materyalin altı yüz ile çarptığınız zaman altı bin, yirmi dört bin size buradan elmas karşılığı var. yetmiş dokuz gün hızın, seksen gün hızın şuradaki elmas karşılığı zaten altı kere sekiz kırk sekiz bin. kırk sekiz binde elmas buradan karşılığı var hız olarak. on yedi binde hız, on yedi binde elmas olarak geldi. Yani yirmi dört kırk sekiz bin daha yetmiş iki bin, on yedi bin daha seksen dokuz bin elmas değerinde bize buradan hız ve materyal gelmiş yağmacıdan. Yani biz aslında doksan bin elmas kâra geçmişiz yağmacı keserek. Barbar kesseydik de bir dünya materyal gelecekti ama total kâra vurduğumuz zaman yağmacı hala çok karlı arkadaşlar. üç gün hani bir tane iki tane az atar fazla atar, bunlar çok önemli değil. Ama yağmacı hala bu oyunun efendisi. Dediğim gibi ya Fetih sikkesinde onur puanla ya da efsanevi temada onur puanla oynamıyorsanız yağmacıdan vazgeçmeyin. Yağmacı en karlı etkinlik gibi gözüküyor hala. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.